Törfto Tarih: 24 Ekim 2022 Yazar: Ömer Yusuf Erdurmuş Seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş Yeni bir spor travması yazısıyla hepiniz selamlıyorum. Bugünkü yazımızda acil serviste çok fazla karşılaşmadığımız ancak sporcularda daha sık görülebilen bir spor travmasından bahsedeceğim. Törf veya çim parmak olarak isimlendirilen bu travmaya neden bu ismin verildiğini, risk faktörlerini, mekanizmasını, tanı koyma aşamasını ve tedavi yaklaşımlarını hep beraber inceleyeceğiz. Şimdiden hepinize keyifli okumalar dilerim. Ayak baş parmağı eklemindeki bağlar, tendonlar ve yumuşak dokuların gerilmesiyle veya yırtılmasıyla gerçekleşen yaralanmaya turf ismi verilmektedir. Literatürde çim parmak olarak da isimlendirilen bu spor travması, sprint ve zıplama hareketlerinin daha sık yapıldığı branşlardaki sporcularda görülmektedir. Bu branşlar başlıca futbol, basketbol, güreş, Amerikan futbolu ve jimnastikten oluşmaktadır. Literatürde turf to". Turf Doğu travması ilk olarak 1976 yılında Bowers Martin tarafından tanımlanmıştır. Travma mekanizma olarak birinci metatarsofaringeal eklemin burkulması sonrası kapsülde zedelenme nedeniyle gerçekleşmektedir. Çok sık karşılaşılan bir spor travması olmayan Turf Doğu travması daha çok profesyonel futbolcularda görülmektedir. Çim parmak genellikle çim yüzeyinde yarışan sporcularla ilişkilendirilmesi nedeniyle bu ismi almıştır. Ancak bu spor travması düz yüzeylerde de meydana gelebilmektedir. Futbolcuların çim yerini suni çim üzerinde oynamaya başladığı 1970'lerden itibaren çim parmak yaralanmaları artmıştır. Suni çim doğal çime göre daha sert bir yüzey olması nedeniyle bu spor travmasının gerçekleşmesinde en önemli etkendir. Bununla beraber günümüzde daha esnek ve daha hafif ayakkabıların kullanılması çim parmak yaralanmasında artışa neden olmuştur. Anatomik yapı Metatarsofaringeal eklemin statik stabilitesi kapsüle ligamentöz kompleks tarafından sağlanırken dinamik stabilite etrafından geçen kas, tendon, sesamoid kompleks tarafından sağlanmaktadır. Ayak baş parmağı ekleminin hemen arkasında tendonun içine gömülü ve ayak baş parmağı hareketini sağlayan iki kemik bulunmaktadır. Bu kemikler tendon için bir makara görevi görmekte olup yürürken veya koşarken kaldıraç işlevi sağlamaktadır. Fleksiyon ve ekstansiyon hareketlerine olanak tanıyan metatarsofalangeal eklem, proksimal falansların geniş ve küçük eklem yüzü nedeniyle metatars başı üzerinde belirgin bir stabilite sağlayamamaktadır. Dorsal eklem kapsülü, ekstansör tendon kılıfları ve iç ve dışa uzanan kollateral bağlar tarafından desteklenmektedir. Bu yapılar, varus ve valgus zorlanmalarına karşı stabilite sağlamaktadır. Eklemin plantar yüzündeki desteği sağlayan kapsül, kalın fibrokartilaj yapıdadır. Turf Toe Mekanizma Metatarsofaringel eklem yapılan aktiviteleri bağlı olarak farklı şiddette kuvvetlere maruz kalmaktadır. Eklem normal yürüme sırasında %40 ila 60 oranında bir kuvvete maruz kalır. Sportif aktivitelerde ise 5 ila 6 kat daha fazla bir kuvvete maruz kalabilmektedir. Çin parmak eklem yüzeyinin hiper ekstansiyona zorlanmasıyla meydana gelir. Plantar kapsüler ligamentin yırtılması ve kopması ile sonuçlanabilmektedir. Çin parmak yaralanmasında esas olarak yukarı ve aşağı harekete izin veren ayak baş parmağı eklemi çevresindeki bağların burkulması gerçekleşmektedir. Birinci metatarsofaringeal eklemin daha az görülen yaralanması ise hiperfleksiyon mekanizması ile gerçekleşmektedir. Sıklıkla plaj voleybolu oynayanlarda görülen bu spor travması literatürde sent olarak adlandırılmaktadır. Risk faktörleri Çin parmak travmanın risk faktörleri nedeniyle bu ismi almıştır. Ülkemizde özellikle alt liglerde birçok futbol müsabakası suni çim zeminde oynanmaktadır. Bu durum diğer spor yaralanmalarının oluşmasında da başlı başına bir risk faktörüdür. Çünkü suni çim serttir ve şok emici özelliği düşüktür. Aynı durum halı sahalar için geçerli olup çim parmak travması için bu durum ayrıca bir risk faktörüdür. Birinci metatarsofaringel ekleme hiper ekstansiyon yapma imkanı verebilen esnek tabanlı ayakkabılarda turf doğu için risk faktörler arasında yer almaktadır ani ayak hareketleri yapan ve yön değiştiren sporcuların turf toe geçirme olasılığı daha yüksektir. Tanı ve fizik muayene Turf travmasında tanı, klinik değerlendirme ve görüntüleme eşliğinde gerçekleştirilmektedir. Klinik ve görüntüleme, hastada tedavi yönteminin belirlenmesinde, prognoz ve spora dönüş için görüş oluşturmada oldukça önemlidir. Öyküde yaralanma mekanizması ve spor yapılan zeminin özelliklerinin sorgulanması önemlidir. Çin parmağının en yaygın semptomları, ayak baş parmağının tabanında ağrı, şişme ve sınırlı eklem hareketi olarak öne çıkmaktadır. Tekrarlayan travma sonrası gelişen yaralanmalarda semptomlar yavaş gelişmektedir. Ani bir kuvvetli hareketten kaynaklanan travmalarda ise semptomlar ve ağrı daha hızlı gelişmektedir ve 24 saat içinde daha da kötüleşebilmektedir. Bazı olgularda sporcular yaralanma meydana geldiğinde bir patlama hissi oluştuğunu belirtmektedir. Akut olgularda metatarsofaringel eklem şiştir. Özellikle plantar yüzde kanamaya bağlı bir ekimoz görülebilmektedir. Eklemin aktif ve pasif hareketleri ağrılıdır. Sporcular ayakkabı giymede ve ayağın üzerine basarak yürümede zorluk yaşarlar. Yürürken baş parmağı yüklenmekten kaçınırlar. Törf spor travmasının başlıca semptomları aşağıdaki gibidir. Ağrı, hassasiyet, şişme ve morarma, eklem hareket açıklığının azalması, eklemde gevşeklik hissi. Törf tuvalı tipleri Çin parmak spor travmasında derecelendirme sistemi kullanılmaktadır. Bu derecelendirme sistemi etkili tedavi planının belirlenmesine oldukça yardımcı olmaktadır. Anderson sınıflandırması olarak literatürde yerini alan bu derecelendirme ayakta bulunan plantar fasyanın yaralanma şiddetine göre belirlenir. Derece 1 Tipik olarak yumuşak doku gerilir ancak yırtılmaz. Dokunulan bölge hassastır. Hafif şişlik olabilir. Eklemde, spor ve egzersizde hafif kısıtlılık olabilir. Plantar fasyada spren yaralanması mevcuttur. Derece 2 Yumuşak doku kısmen yırtılır. Travmatik alan yoğun ve yaygın bir hassasiyete sahiptir. Genellikle şiş ve morarmıştır. Eklem, spor ve egzersizlerle daha kısıtlı yapıya sahiptir. Plantar fasyada kısmı yırtık mevcuttur. Derece 3 Yumuşak dokular tamamen yırtılmıştır metatarsofaringeal eklemde dislokasyon görülebilir. Ayak parmağında şişlik ve ağrı şiddetlidir. Sporcular travmatik ayak parmağı nedeniyle yürümekte bile zorlanabilmektedir. Plantar da tam yırtık mevcuttur. Görüntüleme Çim ayak travmasında görüntülemeye kırık veya çıkığı değerlendirmek için anteroposterior ve lateral ayak ile başlanmalıdır. Sesamoid kemiğin travmatik olmayan ayaktakine göre yer değişikliğinin belirlenmesi için iki taraflı görüntüleme yapılmalıdır. Yumuşak doku patolojisini değerlendirmek için manyetik rezonans görüntüleme kullanılmaktadır. MR, plantar ligament ve çevresinde yumuşak dokuları değerlendirir. Ayrıca bu görüntüleme ile eklem yüzeyleri de değerlendirilir. T2 ağırlıklı MR, akut inflamatuar değişiklikleri en iyi şekilde tanımlayan görüntüleme yöntemi olarak öne çıkmaktadır. Biz acilciler olarak yazımızda bahse geçen travma için MR yapılması kimi zaman imkansız bir hale gelilebilir. Günümüz acil servis şartlarında klinik ve fizik muayene bulgularımız sonrası göreceğimiz direkt grafiler tanı koyma aşamasında elimizdeki yegane seçenektir. Özellikle profesyonel sporcularda erken tanı ve yumuşak doku tedavisinin hızlı bir şekilde başlanılması oldukça önemlidir. İleri görüntülemeleri spor hekimliği veya ortopedi kliniğine bırakmak daha doğru bir yöntem olacaktır. Tedavi Çim ayak travması tanısı koyulan hastalarda travmanın derecesi ne olursa olsun başlangıç tedavisi olarak Price uygulanmaktadır. Price ve polis tedavi protokollerini incelediğimiz daha önceki yazıya buradan ulaşabilirsiniz. Bu tedavi protokolü nonsteroid anti ilaçlar, istirahat, elevasyon, buz uygulama, ortezler, bantlama, sert tabanlıkta ayakkabı kullanımı ve fizik tedaviden oluşmaktadır. Özellikle birinci ve ikinci derece travması olan sporcular erken tanı koyulması durumunda 2 ila 3 hafta gibi bir sürede bu tedavi protokolüne oldukça iyi yanıt verebilmektedir. Ancak bazı sporcularda bu süre 2 ila 3 ay gibi bir zamana da yayılabilmektedir. Genel olarak tedavi basamaktan yeniden gözden geçirecek olursak, 1. İstirahat, travmanın derecesine bağlı olarak birkaç gün veya bir hafta spor ve aktivitelere ara verilmelidir. 2. Buz ve elevasyon, özellikle travma sonrası ilk 3 gün içerisinde birkaç saatte bir travmatize ayak elevasyona getirilmelidir ayak parmağına günde 3 kez yaklaşık 20 dakika soğuk kompres uygulanmalıdır. 3. Nasteroid anti ilaç 4. Fizik tedavi Fizyoterapi programıyla sertliğin azaltılması, esnekliğin artırılması ve metatarsa eklemi destekleyen kasların güçlendirilmesi için egzersizler yapılmalıdır. 5. Stabilizasyon Çin parmak travması olan parmağın stabillenmesi başlangıç aşamasında oldukça önemlidir. Ve 6. Ortez İyileşme sonrası spora dönüş aşamasında koşarken, zıplarken veya spor yaparken ayak parma eklemini dengeler ve destekler. Cerrahi tedavi Ağrıları geçmeyen, kronik ağrıları olan, fraktürü olan ve 3. derece yaralanmaya sahip olan sporcularda ise cerrahi tedavi gerçekleştirilebilmektedir. Sporcularda bu travmanın her iki ayakta da gerçekleşme riski sporcu olmayan hastalara göre daha yüksek olması nedeniyle cerrahi tedavi ayrıntılı bir inceleme sonrasında kararlaştırılmalıdır. Genel yaklaşım olarak özellikle sporcularda her iki ayaktaki sesamoid kemiğin eksizyonundan kaçınılmaktadır. Güncel literatür bilgileri ışığında cerrahi tedavi sonrası sporcuların yeniden sahalara dönmesi ortalama 6 ay sürebilmektedir. Cerrahi tedavi indikasyonları aşağıdaki gibidir. 1. Ciddi kapsül yırtılması ve belirgin instabilite. 2. Sesamoid kemikte ayrışma. 3. Travmatik hallux vargus deformitesi. 4 eklem içi avüsyon fraktürü, 5. kıkırdak yaralanması, 6. başarısız konservatif tedavi. Tedavinin bir diğer aşaması ise tekrarlayan yaralanmaların önüne geçilmesidir. Hiperekstansiyonun önlenmesi amacıyla tabanlıklar ve destekli ayakkabılar kullanılabilmektedir. Son söz. 4. oğu travması sonrası akut evrede sağlara hızlı bir dönüş sağlanabilmektedir. Ancak bunun yolu erken tanı ve erken tedaviden geçmektedir. Tedavi edilmemiş yaralanmalar metatarsophalin eklemde artrit ve kronik ağrı oluşmasına neden olabilmektedir. Bu yazının hazırlanmasında ilüstrasyonlarıyla katkıda bulunan uzman doktor Murat Yazıcıya nami der Medarta sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.